Merhaba sevgili arkadaşlar, üreme sistemine devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda e, dişi üreme sistemi, erkek üreme sistemi, döllenme, spermatogenez yani sperm oluşumu ve oogenez yumurta oluşumunu görmüştük arkadaşlar. Bu videoda da insanda embriyonik gelişim süreci nasıl oluyor ondan bahsedeceğiz. Bundan öncesinde büyüme ve gelişme nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. E arkadaşlar büyüme ve gelişmeyi biz kavram yanılgısı olarak aynı şeyler zannediyoruz. Halbuki büyüme farklı, gelişme farklı bir olaydır. Büyüme canlının hücrelerinin kütle ve hacimce artmasına biz ne diyoruz? Büyüme adını veriyoruz. Yani biz hücrelerden meydana geliyoruz. Bu hücrelerimiz kütle ve hacimce artınca bizde büyüme meydana geliyor. Gelişme ise bir kişinin döllenmeden sonra zigot olduktan sonra yeni bir bireyin meydana gelmesiyle sonuçlanan ve bu sürede yaşanan olayların hepsine gelişme diyoruz. Mesela e, en kısa yoldan şöyle de anlatabilirim. Hücre sayımızı hem arttırıyoruz hem de bu hücrelerimiz farklılaşıyor. İşte bu hücre sayısının artması ve farklılaşma sürecine gelişme diyoruz. Örneğin ben on sene önceki resimlerime baktığım zaman ben daha farklı bir yapıdayım. Ondan öncesine gittiğim zaman ise çocuk halimden bu halim arasında büyük bir fark var. Ben o zaman ne olmuşum? Farklılaşma meydana getirmişim ve gelişmişim. Şimdi normalde gelişme ergenlik, ergenliğe kadar süren bir süreç deriz biz ama aslında gelişme ömür boyu devam eder. Mesela beyin gelişimi ömür boyu devam eder. Bizim şu anki beyin gelişimimizle bir çocukkenki gelişimimiz, beyin gelişimimiz arasında büyük bir fark vardır. Ayrıca bir gelişim e, psikoloji alanında da psikoloji gelişim süreci var. Ama bu bizim şu anki konumuz değil. Yani gelişim ömür boyu devam eden bir süreç. Şimdi döllenmeyi bir hatırlayalım. Döllenme nerede oluyordu? Ee, dişinin üreme organının follopü tüpü vardı biliyorsunuz. Ovülasyon dediğimiz bir olayla yumurta follopü tüpüne atılıyordu. Follopü tüpüne yumurta geçtikten sonra eğer burada bir spermle karşılaşırsa burada bir döllenme meydana geliyordu. Döllenme sonucunda da oluşan ilk yapıya biz zigot adını veriyorduk. Biliyorsunuz e, sperm en kromozomludur. Mayozla oluştuğu için yumurta da en kromozomludur. Bunlar yumurta kanalında birleştiği zaman döllenme sonucu iken kromozomlu zigot meydana gelir. Bizim ilk yapımız o halde neymiş arkadaşlar? Zigot yapımızmış. Daha sonra bu zigot Hala fallopi tüpünde blastula safhası dediğimiz bir safhaya kadar, birazdan ayrıntılarını anlatacağım, gelişmeye devam eder. Yani büyümeye, çok hızlı mitoz bölünmeler geçirerek bölünmeye devam eder. Bu zigotun sekizinci haftasına kadar e, oluşan yapıya biz embriyo deriz. Yani ilk döllenmede zigot, sekizinci haftaya kadar ise embriyo olarak adlandırılırız. sekizinci haftadan sonra ise e, bebeğe, biz bebek diyoruz ama biyolojik anlamda bu bebek değildir artık. sekizinci haftadan kırk haftaya kadar ki e, bireye ise biz fetus adını veriyoruz arkadaşlar. Bebek bilimsel bir isim değildir. Fetüstür artık doğan çocuğun ismi. Yine yazabilsem ne güzel olacak ama yazamıyorum tabii. Bunun bir gelişim süreci var. İşte bu aşamalara biz bazı isimler veriyoruz. İlk segmentasyon aşaması, daha sonra blastula aşaması, gastrulasyon aşaması ve farklılaşma ve organogenez aşaması olarak adlandırılan bazı yapılar geçeceğiz. Bir anne, annenin hamilelik süreci kırk hafta sürer. Şimdi zigottan başlamak üzere tek tek bu aşamaları geçirerek biz artık dünyaya geliyoruz. Şimdi bir bebeğin embriyonik gelişim sürecinde ilk yaşanan aşama segmentasyon sürecidir. Bunu size şekil üzerinden ben size anlatacağım. Spermle yumurta birleştikten sonra ilk olarak zigot oluşuyor. Nerede? Fallopi tüpünde. Bu zigot çok çok hızlı mitoz bölünmeler geçirmeye başlıyor. Yani mitoz bölünme nedir? Bu sürekli bölünüyor. Biz buna ilk bölündüğü zaman ilk zigot mitoz bölünmeyle iki hücreli bir yapı kazanıyor. Biz buna blastomer adını veriyoruz. Daha sonra bu geometrik bölünmeler gerçekleştiriyor. Yani iki iken dört, dört iken sekiz, sekiz iken on altı gibi çok hızlı bölünmeler meydana geliyor. Bu hala nerede oluyor arkadaşım? Fallopi tüpünde oluyor. Şimdi biz bu her bölünme, bölünme sonucunda oluşan hücre sayısına göre de bunları isimlendiriyoruz. Zigot ilk bölündüğünde iki hücreli ikili blastomer adını veriyoruz. Daha sonra dörtlü blastomer, sekizli blastomer ve on altı blastomerli yapı kazanıyor. Çok hızlı bir şekilde mitoz bölünme geçirerek. Daha sonra on altı hücre ile altmış dört hücre arasında olunan morula, duttur e, Latince karşılığı dut, yani morula dediğimiz çok hücreli bir yapı meydana geliyor. Şimdi ben size buradayken tam Bir şeyden bahsetmek istiyorum. Tek yumurta ikizliği nedir? Çok yumurta ikizliği nedir? Ben bundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bizim zigotumuz fallop tüpünde mitoz bölünmeler geçirirken ilk olarak iki tane ikili blastomer yapısı oluşuyor. Şöyle ikili blastomer yapısı. Bu normalde bu ikili blastomer ne olması lazım? Dörtlü blastomer, sekizli blastomer şekilde hücre bölünmelerine devam etmesi lazım. Ama bir şekilde annenin fallop tüpünde bu ikili blastomer ayrı ayrı gelişimine birbirinden ayrılıyor ve ayrı ayrı gelişimine devam ediyor. İşte bu süreçte ayrı ayrı gelişimine devam ederken bu da ikiye bölünüyor. Mesela ikili blastomer ikiye bölünüyor, tekrar dörtlü, sekizli, on altılı. Bu ayrılan diğer blastomer de aynı şekilde ikili, dörtlü, sekizli, on altılı gibi bölünmelerine devam ediyor. Yani bu blastomerler ne oluyor? Ayrı ayrı gelişimlerini sürdürüyorlar. İşte biz bu ayrı bir birey oluşuyor. Bu ayrı bir birey oluşturuyor. Ama bunlar tek bir zigotun bölünmesiyle ayrı ayrı gelişim gösterdikleri için biz bunlara ne diyoruz? Tek yumurta ikizi adını veriyoruz. Fakat tek yumurta ikizi bütün protein benzerlikleri, gen benzerlikleri, D N A benzerlikleri bir, bir olduğu için bunlar tamamıyla birbirine benzeyen kardeşlerdir. Buna biz tek yumurta ikizi dedik. Çift yumurta ikizi nedir o zaman? Çift yumurta ikizi de şudur. Buradaki bölünmede bir ayrılma olmaz çift yumurta ikizinde. Çift yumurta ikizinde biliyorsunuz ovülasyon denilen bir olayla her anne, annenin sağ ve e, sol yumurtalığından her ay bir yumurta atılıyordu. Ve bu yumurtalar e, spermle karşılaşınca dölleniyordu. O ay fallopi tüpüne bir yumurta değil de bir şekilde bazı bir etmenle iki yumurta atılıyor. Yani bir sağ yumurtalıktan bir sol yumurtalıktan bir şekilde iki yumurta atılabiliyor. İki yumurta da sonuçta fallopi kanalında neyle karşılaşacak bunlar? Spermle. Farklı farklı spermler. Biri bu yumurtayı, diğeri ise bu yumurtayı döllerse bunlar ikisi ayrı bir birey oluşturur. İşte biz buna da ne diyoruz? Çift yumurta ikizi adını veriyoruz. Fakat çift yumurta ikizi ile tek yumurta ikizinin farkı nedir? Bir kere çift yumurta ikizleri sadece ayrı ayrı zamanlarda doğmuş bir kardeş kadar birbirlerine benzerler. Bunun sebebi nedir? İki ayrı yumurtadan ve iki ayrı spermden meydana geldikleri için. Ama tek yumurta ikizlerinde zigot bir şekilde bir yumurta ile bir sperm döllenmişti. Bu zigot bölünmeler geçirirken, yani segmentasyon aşamasında bir ayrı ayrı gelişme göstermeye başlıyor. Şu ikili blastomerler ayrılmaya başladığı için bunlar birbirlerine genetik olarak tamamıyla benzerler arkadaşlar. Burada da bundan bahsetmiş olayım. Şimdi bu zigotun böyle hızlı mitoz bölünmelerle işte morula safhasına kadar gelmesine biz ne diyoruz? Segmentasyon aşaması adını veriyoruz arkadaşlar. Morula aşamasından sonra bunun bu dut görünümlü artık bunun içerideki hücreleri, şu gördüğünüz her biri birer hücre, bu hücreler şöyle kenarlara doğru çekilmeye, biz buna diyoruz ki hücre göçü diyoruz. Hücre göçü yapmaya başlıyorlar arkadaşlar. Hücre göçü sonucunda şurada iç kısımda <clears throat> blastosöl boşluğu dediğimiz bir boşluk oluşuyor. Ne oldu? Buradaki blastomerler, yani blastomer hücreleri hücre göçüyle kenarlara çekildi. İçerisine kaldı? Boş kaldı. İşte bu içindeki boşluğa blastosöl diyoruz. Bunun içerisinde de bir sıvı var. Bu sıvıya da biz blastosöl sıvısı adını veriyoruz arkadaşlar. İşte bir zigot, embriyo artık blastula aşamasında nereye gitmeye başlıyor? Artık fallopi tüpünden kadının rahmine gitmeye başlıyor. Artık blastula aşamasında bu hücreler nereye tutunuyor? Rahime, yani diğer ismiyle uterusa tutunuyor. Uterusta daha önceki videolarımızdan hatırla ne vardı? Bebeğin e, tutunduğu endometrium tabakası vardı. İşte bu bebek artık, yani bizim embriyomuz nereye tutunuyor? Endometrium tabakasına uterusta tutunuyor arkadaşlar ve artık bu gelişimini ne zamana kadar devam ettirecek? Burada doğuma kadar devam ettirecek arkadaşlar. Şimdi şu süreçler artık aslında iki haftalık bir süreç. Sonrasında artık embriyo uterusta. Şimdi buradan sonra daha bitmiyor. Buradaki hücrelerden bazıları yine kopmaya başlıyor. Koptukları zaman mezenşim dediğimiz bazı hücreler meydana getiriyorlar. Şimdi bundan bahsedeceğim. Şimdi blastula aşamasından sonra şuraya kadar ne aşamasıydı? Segmentasyon aşamasıydı. Şurası blastula aşamasıydı. Artık buradan sonraki aşama bizim gastrula aşaması dediğimiz bir aşama arkadaşlar. Gastrula aşamasında işte buralardan kopan mezenşim hücreleri şurada toplanıyor. Bakın şurada toplanıyor.
Daha sonra bunun yine bu blastulanın şu altındaki hücreler şöyle içeriye doğru bir göç oluşturuyorlar. İşte bunlar bizim daha sonra doku ve organlarımızı oluşturacak embriyonik tabakaları meydana geliyor. Mesela şu en dışarıdaki tabakaya biz ektoderm tabakası diyoruz. Mesela ektoderm tabakasından derimiz oluşur. Eskiden ektoderm tabakasından hangi organlar oluşur? İşte biz bunlardan mesela bahsediyorduk. Mezoderm tabakasından hangi organlar oluşur? Endoderm tabakasından hangi organlar oluşur? Biz bunlardan hangi organların ya da sistemlerin oluştuğundan size bahsediyorduk. Ama müfredatımızda artık bu kalktı. Yani şundan şu oluşuyor, bunu bilmene gerek yok. Sadece şunu bileceksin. Gastrülasyon aşamasında İşte bu hücre göçleriyle oluşan bazı tabakalar var. Bu en dıştaki tabakaya biz ektoderm tabakası adını veriyoruz. Daha sonra bu işte şu mezenşim hücrelerinden gelen şurada bir tabaka oluşuyor. Bu mezenşim hücrelerinden gelen bu tabakaya biz mezoderm diyoruz. Mezo orta anlamında mezoderm tabakası. En içte ise şu alttaki hücrelerin, şuradaki alttaki hücrelerin şu tarafa doğru göç edip e, oluşturduğu yapıya da biz diyoruz ki endoderm, endoderm tabakası. Şurada yazmış zaten endoderm. Demek ki insanlarda doku ve organ gelişimi üç aşamalı oluyor yani. Endodermden, mezodermden ve ektodermden neler oluşuyormuş? Doku ve organlar oluşuyormuş. Ama burada bitmedi. Bu aşama gastrülasyon aşaması. Artık bu hücre göçlerinin olduğu aşama. Burada bazı yapılar var. Bakın. Şurası hücre göçü olduktan sonra şurada bir boşluk oluşuyor. Biz bu boşluğa blastopor boşluğu adını veriyoruz arkadaşlar. İlkel canlılarda bu blastopordan ağız kısmı oluşuyor. Ama gelişmiş canlılarda, yani bizim gibi insanda bu blastomer yapısı daha sonra bizim işte sindirim sistemimizin son kısmı olan e, anüsü oluşturmuş oluyor arkadaşlar. Yani şu blastomer ilkel canlılarda ilk ağzı, bizde ise anüsü oluşturuyor. Şimdi artık bizim ektoderm, endoderm ve mezoderm tabakalarımız neyi oluşturdu? Ee, gastrülasyon aşamasını oluşturdu. Buradan sonra oluşanlar artık bizim bu yapılardan oluşan organlarımızdır. Biz onlara da diyoruz ki farklılaşma ve organogenez diyoruz. Şimdi şuradaki, şurası blastopor biliyorsun anüs kısmını oluşturuyor bizde dedim. Şu daha yukarıda olan kısım ise gastro, burada belirtmemiş ama gastrula boşluğu olarak geçer.
Bu gastrula boşluğunda da işte bizim sindirim sistemi kısmın, kısımlarımız oluşuyor arkadaşlar. Sindirim sistemimizi oluşturan organlar oluşuyor buradan. Yani e, sindirim boşluğumuzu. Şurada ise bakın bu ne demiştim? Mezenşim hücrelerinden meydana gelen mezoderm tabakasının oluştuğu bir kısım var. Bunun içerisinde de sölom dediğimiz, burada hiç ayrıntılardan bahsetmemiş şekillerde, o yüzden ben bahsediyorum. Sölom boşluğu dediğimiz bir boşluk var. Sölom boşluğu şudur arkadaşlar. Bizim şu an karın ve göğüs boşluğumuz var ya, işte o karın ve göğüs boşluğumuzun ilk oluşan kısmı mezodermin içindeki bu sölomdan meydana gelir arkadaşlar. Daha sonra da bu tabakalardan neler meydana geliyormuş? Bizim işte doku ve organlarımız. Biz buna da farklılaşma ya da organogenez ismini veriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada e, çok kısa anlatmış. O yüzden ben videonun devamını size e, PowerPoint şeklinde daha ayrıntılı vereceğim. Çünkü burada bazı benim bahsetmek istediğim embriyonik zarlar var. Soru kitaplarında çok çok fazla geliyor bu sorular. E, bu embriyonik zarlardan e, bir PowerPoint e, sunusunda bahsedeceğim size. E, arkadaşlar bu videomu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.